If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
Şimdi orijinal şekilde %100 servis malı olarak bakın Comaco yazıyor.
Breathe slow, baby, yeah.
Ford Motor Company yani. Bu mazot filtresinin değişimi 2000 liraya mal oluyor. Malzeme bedeli sadece. Buna işçilik almıyoruz. Bu komple. Normalde bu şöyle söyleyeyim size Serdar Bey. Bunun altı da değişebiliyor. Aha, direkt çıkarttı zaten. Şu şekilde altı da değişebiliyor. Üstüyle beraber komple de değişebiliyor. Bunun komple değişimi 2000 liraya mal oluyor. Bunun şu halde değişimi 1000 liraya mal oluyor. Biz genelde tercihen bunu üstüyle beraber değiştirmeye çalışıyoruz ki bazen bunlarda tıkanıklık olup pompa basmayabiliyor. Yani riske atmamaya çalışıyoruz ama size tercih olarak sunalım yani. Bundan takarsak, yani üst kısım aynı kalırsa 1000 liraya mal olur. Bu zamana kadar yaptığımız bir şey. Sıkıntı yaşamadık işin açığı ama işin en garanti yolu da bu şekilde orijinalli üstlü altlı takılması. Yeterince izah edebildim mi bilmiyorum. Çok detaylı anlatırız biz biraz. Zafer ondan takarsak bir şey olur mu ya derseniz tavsiye olarak söyleyeyim. Bir şey de olmaz aslında ama <laughs> olursa da ya Zafer sen demiştin deyin yeter benim için. Ama bu da işin en garanti hali. Orijinal kesinlikle kefilim garanti. Şimdi şöyle bir garip mevzu var araçta. Bakın şuradan gösterdiğim zaman balata şu kısımda gerçekten değişmeye değer ve bitik seviyede. Bayağı bir incelmiş. Ama diğer balatalara baktığım zaman bu balatalar ona nazaran biraz daha iyi durumda. Hatta ben ilk buraya baktım, balatalar iyi dedim. Diğer ustam buraya baktı. Yo abi balatalar kötü dedi. Normalde eşit taşınması lazım. Bu fren merkezinin arada bir basılı kalmasıyla alakalı. Çok büyük bir problem değil. Sadece balata ömrünüz işte 30 bin değil de 25 bin gider. Bir tane balatanın fazla aşınmasından kaynaklı. Toparlamak gerekirse ön balatanın değişimi önerilir. Değişmezse bir müddet daha gider ama Ne kadar gideceğine bir garanti veremem. Belki 500, belki 1000 kilometre sonra bile bu sizi bırakabilir.